Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle Ali Rıza Tunçer'den <laughs> Seren Serengil'i geçişimdeki ilk adım olan kaşlarımdan bahsedeceğim. Daha videonun başında gerçekten sinirlerim bozuldu. Kusura bakmayın, videonun sonunu nasıl getireceğim şimdiden bilmiyorum. Asıl ismi microblading olan, Türkçe'de kıl kaş tekniği de geçen, halk arasında da kaşa dövme mi yaptırdın sorularına maruz bırakılan bu tekniği bugün sizlere açıklayacağım. Nasıl yaptırdığımı ve kendi başımdan geçen serüvenden biraz size bahsedeceğim. Ya gerçekten kaş çok önemli bir olaymış. Özellikle kaşlarımı yaptırdıktan sonra fark ettim. Hep şunu söylüyorum. Kaş o kadar önemli bir nokta ki sizi Ece Sukan da yapabilir, V J Bülent de yapabilir. Gerçekten önemli bir noktaymış kaş. Valla bir aydır aldığım yorumlar, sizden gelen yorumlar, özellikle Instagram'dan, Snapchat'ten ve geçen videomdan baya baya iyi. Gerçekten bu kadar iyi yorum beklemiyordum. Ben daha kötü yorumlar bekliyordum, açık konuşacağım ama baya güzel yorumlar yaptınız. Tabii gözüm alışmadı, iyi mi kötü mü karar veremedim diyenler de olmuş ama çok fazla kötü diyen olmadı. Şimdi size bu kaşları nasıl yaptırmaya karar verdiğimden biraz bahsedeceğim. Nerede yaptırdığımı anlatacağım. Nasıl bir işlemden geçtiğimi anlatacağım. Umarım işinize yarar. Umarım keyifle izlersiniz. Bana gelen yılbaşı hediyelerini açtığım videoyu izleyenler hatırlar. Orada şöyle bir şey söylemiştim. Kaşlarım çok düşük, biraz da şekilsiz ve bu yüzden biraz bu olaydan mutsuzum. Yani kaşlarıma yakın zamanda kaş kontürü gibi bir şey yaptırmak istiyorum diye. Ben bu videoyu yayınladıktan sonra Tırnak Lounge benimle iletişime geçti. Şu an buradan isimleri geçiyor. Hemen isimlerine bakabilirsiniz. Hatta bence videoyu izlerken bir yandan Instagram profillerini kontrol edin. Gayet güzel kaşlar var. Oradan da bir yandan yaptıkları kaşlara bakabilirsiniz. Hatta benim kaşlarım da var orada. Zaten ben de video ilerledikçe kaşlarımın evrimini fotoğraflarla videoya eklemiş olacağım. Her neyse, Tırnak Lounge benimle iletişime geçti. Dediler ki sana gel bir kaş yaptıralım. Ben de onlara dedim ki hayır, bu kaşlara kimse dokunamaz. <laughs> Evet, ilk başta tepkim bu oldu. Çünkü bugüne kadar kaş kontürü yaptıran veya microblading yaptıran tüm arkadaşlarım, tanıdığım herkesin kaşları berbat oldu. Çok ama çok kötü oldu. Herkes İdo Tatlıses gibi şu kadar kaşla falan geziyor. Kapkara kaşlarla geziyor. Dedim ki imkan yok, ben kaşıma böyle bir şey asla yaptıramam. Çünkü kaş çok karakteristik ve çok önemli bir nokta. İlk başta çok önyargılıydım. Fakat Tırnak Lounge'ın sayfasındaki erkek kaşlarını, erkeklere yaptıkları kaşları görünce özellikle dedim ki bayağı iyi ya. Ha dedim ki bu kaşların iyiliği nedir? Bu bayağı iyi bu kaşlar, benim de yaptırmam lazım. Ben de öyle olunca dedim ki tamam, kaşlarıma dokunabilirsiniz. Çünkü bugüne kadar sadece kaşlarımı kuaförüme aralarını falan aldırtıyordum. Onun dışında bir şey yaptırmıyordum. Ama dedim ki tamam, size güveniyorum, benim kaşlarımı yapın. Ve randevulaştık. Ben bir ay önce falan kaşlarımı yaptırmak için Tırnak Lounge'a gittim. Öncelikle birlikte bir kaş rengi seçtik. Bu arada bence kaş rengi için çok fazla seçenek olması bayağı önemli bir faktör. Lütfen yaptıracağınız yerde buna dikkat edin. Ben Tırnak Lounge'da yaklaşık on on iki tane kahverengi tonu içerisinden kokonatı, şu an benim kaşımdaki kokonat Hindistan cevizi tonu, Hindistan cevizini seçtim. Bayağı seçenek vardı. Zorlandık ama hani iki üç seçenek vardır. Gidip saçma sapan bir şey seçmek zorunda kalırsınız. Kaşınızı yaptırırsınız. Sonra iki sene boyunca İdo Tatlıses gibi gezersiniz kapkara kaşlarla, ben söyleyeyim. Sonra Ali Rıza dememişti demeyin vebali boynunuza. Her neyse, daha sonrasında milim milim kaşlarım çizilmeye başlandı. Yani nasıl bir şekil ortaya çıkacağı için kaşlarıma kalemle çizim yaptık. Benim isteğim şu şekildeydi. Kaşlarım iki üç sıra aşağıdan alınacak. Yukarı iki üç sıra çizilecek. Aynı şekilde şu aralardan ve şu yanlardan kaşlar alınacak. Yani aralar açılacak ve kaşlar alınarak biraz daha yukarı Kaldırılacaktı. Yani aşağıdan alınarak şuraya doğru yukarı doğru kaldırılacaktı. Çünkü benim asıl şikayetim kaşlarımın hem çok kavisli olmasıydı hem de çok düşük olmasıydı. Bundan bayağı muzdariptim. Böyle bir şekil belirlendi. Daha sonrasında işleme geçtik. Bu arada benim işlemim yaklaşık üç saat sürdü. Ben ilk gittiğimde şey dedim, hani ne kadar sürüyor ki, on beş yirmi dakika falan sürüyor sanıyordum. Bana dediler ki valla üç saat var dediler. Ben böyle nasıl yani falan oldum. Gerçekten benim kaşlarım üç saat sürdü ama biz çay içtik, kahve içtik, aralarda sohbet, muhabbet. Bazen böyle yaparken falan kaşlarım yarıldık ya hep beraber. Benim kadar cıvımazsanız iki iki buçuk saatte biter diye tahmin ediyorum. Ben biraz cıvıttığım için benim kaşım biraz uzun sürdü. Şöyle oluyor. Sanıyorum Türkiye'de bu işlem iki şekilde yapılıyormuş. Bir kalem tarzı bir uygulama var. Kalem tarzı bir şeyle uygulama, yani çizilerek yapılıyor. Bir de dövme tarzı makineyle yapılan uygulama var. Ben kalem tarzı uygulamayla yaptırdım. Dövmeyle yaptırmadım. Ama kaşını çok fazla dövme tarzı makineyle yaptırtan da var. Ben kalemle yaptırdım. Kalemle olanın daha iyi olduğunu söylüyorlardı. Daha iyi, kalem tabii titremediği için, makine olmadığı için daha iyi çizildiğini ve daha iyi kaş çizildiğini söylüyorlardı. O yüzden ben kalemle yaptırdım Tırnak Lounge'da. Ama bence kalem biraz daha iyi. Zaten internette okudum, özellikle yabancı platformlarda okuduğum yorumlar kadarıyla kalem biraz daha iyi bir teknikmiş. O yüzden siz de eğer düşünürseniz kalem tekniğini size öneriyorum. Öncelikle benim alttan ve yanlardan kaşlarım alındı. Bu arada normalde insanların kaşları yokmuş ve insanlar kaşları olmadığı için böyle bir işlem uygulatıyormuş. Ben de o kadar çok kaşım var ki bana dediler ki yarım saat boyunca kaşını aldık. Bayağı kaşımı aldılar yani. <laughs> Benden bayağı üç kişiye yetecek kadar kaş çıktı bu işlem sırasında ama her neyse sonunda kaşlarımın alımı bitti. Ve daha sonrasında bana bir anestezi kremi uyguladılar. Anestezi kremi uygulandıktan sonra kaşları çizmeye başlıyorlar. Neden anestezi kremi uyguluyorlar? Hemen onu söyleyeyim. Çünkü işlem eğer anestezi kremi uygulanmazsa acılı, sancılı bir işlem. Sonuçta dövme yaptırıyorsunuz gibi düşünün. Yani nasıl kolunuza dövme yaptırırken acıyorsa, bir kanama oluyorsa bu da aynı şekilde yani dövme yapılıyor bayağı kaşınıza. O yüzden bana bir anestezi kremi uygulandı ve sonrasında kaşlarım çizilmeye başlandı. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben normalde canı çok tatlı bir insanım. Çok çok tatlı bir insanım. Tırnak Lounge Ekim'de şöyle şeyler söylüyordum. Eğer canım acırsa kalkar giderim. Hiç umurumda değil. Terk ederim burayı. Canım acımayacak değil mi? Canım acımayacak lütfen öyle söyleyeyim. Ben bugüne kadar dövme de o yüzden yaptırmadım. Canım çok acır diye. Ama şunu söyleyeyim. Kaşlarım bayağı yarısına falan gelinmiş. Yapılmaya başlamış artık. Çiziliyor dövme şeklinde. Ve ben dedim ki yapıyor musunuz? Hani gerçekten hiç ama hiç hissetmedim. O anestezi kremi bayağı etkili herhalde. Ben ciddi anlamda hiç hissetmedim ve kaşlarım benim yaklaşık iki iki buçuk saatte aralarla falan filan üç saatte tamamlandı. Şunu söyleyeyim. İşlem sancılı bir işlem değil. Acılı bir işlem değil. Bazı kişilerde kanama yapabiliyormuş. Ben de öyle bir kanama falan da olmadı. Hani gözünüzü korkutmak istemiyorum o yüzden. Ama hani çok hassas ciltlerde kanama da yapabiliyormuş. Olay kısaca şu. Kaşlarınıza olmayan aralarına, boşluklarına, kaşlarınızın olmasını istediğiniz yere kalemle kaş çiziyorlar. Bayağı boyayı alıyorlar, çiziyorlar, yani çizim yapıyorlar. Kaşınıza kıl çiziyorlar bir sürü. Ve gerçekten orijinal kılınızdan hiç farkı olmuyor o kıllar bir süre sonra. O nedenle bayağı iyi bir işlem oldu. Ben şu an kaşlarımdan aşırı derecede memnunum. Gerçekten çok ama çok beğeniyorum şu anki durumunu. İyi ki yaptırmışım diyorum. Her neyse benim işlemim yaptırıldıktan sonra şimdi size işlemden sonraki kısmı anlatacağım. Çünkü o biraz daha önemli bir nokta bana kalırsa. İşlem yapıldıktan sonra yaklaşık üç dört gün boyunca kaşınızı sürekli olarak teramisinle, bir pomatla bakmanız gerekiyor. Yani kesinlikle dövme yaptıranlar biliyordur dövme sonrası bakım işlemlerini. Boyanın daha iyi tutulması ve kaşlarınızın daha hızlı İyileşmesi için kaşınıza iki üç gün böyle sürekli pomatla, ben teramisin kullandım. Hep teramisinle böyle kaşlarımı sabah akşam nemlendirdim. Daha doğrusu merhemledim diyebilirim. Ve normalde baya böyle o işlem hani iki üç gün sürüyormuş. Ben böyle o kadar pimpirekliyim ki bir hafta boyunca kaşıma üç öğün merhem sürdüm. Arkadaşlarım diyor ki manyak mısın? iki günde yeter artık, bu kadar abartma. Ben böyle olmaz, ben işimi garantiye alacağım falan. Kaşıma böyle yedi yirmi dört pomat sürüyorum. Arada böyle nemlendirici falan da sürdüm. E vitamini bir nemlendirici vardı, onu da sürdüm. Yani kaşınızı olabildiğince nemli ve bakımlı tutmanız gerekiyor ki renk daha iyi tutulsun kaşınızda. Bu arada kaşınızı yaptırdıktan yirmi dört saat, yirmi dört otuz saat sonra falan bir su değdirmeniz gerekiyor. İlk bir yirmi dört otuz saat boyunca su değdirmemenizi öneriyorlar. Çünkü boyanın akma durumu da varmış. O yüzden hani bir de orası zaten biraz hassas bir doku o kadar işlem gördükten sonra. Yani kaşınıza bir yirmi dört otuz saat boyunca su değdirmemenizi öneriyorum. İlk gün duş alırken de bayağı kafamı geri atarak duş aldım, ne olur ne olmaz. Size de öneriyorum bu işlemi. Bakım kısmı bu kadar kaşların ama şöyle bir önemli noktası var. Özellikle şunu söyleyebilirim. Eğer etrafınızda bu kaşları yaptıranlar varsa lütfen onlara ilk bir, bir hafta falan on gün boyunca çok iyi davranın. Çünkü gerçekten insan kendine alışamıyor. Ve ilk yapıldığında kaşlar çok ama çok koyu renk oluyor. Yani şu anki benim kaşlarımdan, bu arada yanda fotoğraflar geçiyor. Ben ilk yaptırdığım günden itibaren bazı fotoğraflar çektim. Sizlerle de paylaşmıştım. O fotoğraflar şu an yandan geçiyor. Oradan ne kadar koyu olduğunu anlayabilirsiniz. dört beş ton daha koyu oluyor. Simsiyahtı benim kaşlarım ilk yaptırdığımda. Ve gerçekten ilk gün uyandığımda çok korkunçtu. Yani inanamadım kaşlarımın haline. Bayağı üzüldüm falan. Moralim yerle bir oldu. O yüzden bir de arkadaşlarıma şey diyorum. Kötü yorum yapma. Kötü yorum yapan gerçekten herkesi rencide ettim bir hafta boyunca. Herkese böyle ateş püskürüyordum. Susan falan diye. Gerçekten eğer etrafınızda bu kaşları yaptıranlar varsa arkadaşlar, kamu spotu, lütfen onlara iyi davranın. Çünkü insan kendine zor alışıyor. İşte ben bu bir hafta boyunca kaşlarımın biraz oturmasını bekledim falan filan derken bu arada şöyle bir <laughs> uygulama yapıyordum. Teramisini gece yatmadan önce kaşlarıma sürüyordum. Daha sonrasında streç filmle, yani böyle sandviçleri falan sardığımız streç filmler var ya, streç filmle kaşlarımı <laughs> kapatıyordum ve bütün gece böyle mumya gibi uyuyordum. Öyle bir işlem yaptım. Bayağı iyi baktım yani. Ben ciddi anlamda güzel baktım. O yüzden kaşlarım da güzel iyileşti. Rengi falan güzel oturdu. Sadece haftaya falan bir rötuş işlemi yaptırtacağım. Bazı yerlerde renk akmaları oldu ki bu çok normalmiş. Bazı yerde renkler tutmuyor falan filan. Onu tekrar ikinci kez düzeltiyorlar. Onu da bir hafta sonra falan bir rötuş işlemi yaptırmam gerekecek. Benim şuralarımda hafif bir akma oldu kaşlarımın. Onun dışında hiçbir şey yok. Ben çok ama çok memnunum. Gerek işlemden çok memnunum, gerek yaptırdığım yerden çok memnunum. Gerçekten temizlik, hijyen konusunda muhteşemdi Tırnak Lounge. Tekrar şu an burada geçiyor Instagram adresi. Aşağıya da linklerini bırakacağım, bilgilerini. Şimdi geliyorum Tırnak Lounge'ın size sunduğu fırsata. Dediler ki madem sen bunun hakkında video çekmek istiyorsun. Bu arada bu sponsorlu bir iş değil. Sadece bana bu kaş yapıldığı için ben deneyimi sizinle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Bana dediler ki madem hani video çekeceksin, böyle bir niyetin var, o zaman şöyle bir şey yapalım. Normalde bu işlem çok ucuz bir işlem değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu noktada uyarı geçeceğim. Çok çok ucuza yüz iki yüz liraya falan bu işlemi yaptı, yaptırdığını söyleyen, yapan bir yer varsa lütfen yaptırmayın. Çünkü gerçekten ben internette bu işlemde hepatit kapanları okudum. Çok ucuz yerlerde yaptırıp hijyen olmayan ortamda yaptırıp hepatit kapanları olmuş. Reddit'te Vardı böyle birkaç yazı Amerika'da. O yüzden lütfen bu konuda dikkat edin. Yaptıracaksanız bu çünkü lüks bir iş, yani ihtiyaç değil, bu lüks bir olay. Yaptıracaksanız biraz daha iyi bir yerde parasını vererek yaptırmanızı öneriyorum şu noktada. Tırnak Lounge dedik ya, madem güzel bir video çekeceksin bize sana güzel bir kupon verelim. Tırnak Lounge'a gidip Ali Rıza iki bin on yedi şu an burada geçiyor. Ali Rıza iki bin on yedi. Ali Rıza iki bin on yedi koduyla birlikte derseniz ki ben Ali Rıza Tunçer'in takipçisiyim, onun videosundan geldim. Kaş yaptırmak istiyorum. Microblading yaptırmak istiyorum. Kıl kaş tekniğiyle bebeksi kaşlar istiyorum. Size beş yüz liraya kaş yapacaklar. Yani bu işlem beş yüz liraya yapılmış olacak size. Normalde çok daha yüksek fiyatlı bir işlem. Zaten genel olarak piyasa araştırması yaparsanız da iyi fiyatlar olduğunu genelde benim baktığım bin liranın aşağıda çok yapan yoktu bu işlemi İzmir'de. Geldi yüksek fiyatları yapılıyor bu işlem. Sağ olsun Tırnak Lounge'a güzel bir indirim yaptı size. beş yüz liraya bu işlemi yaptıracakmış. Ali Rıza iki bin on yedi koduyla gidip ben Ali Rıza Tunçer'in takipçisiyim derseniz eğer. Vallahi genel olarak çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Zaten video çok uzun olmasın istedim ama bayağı üç saattir falan konuşuyorum. O yüzden videoyu kısa kesmek istiyorum. Tırnak Lounge'ın yerini merak edenler için hemen size şöyle anlatacağım. İzmirliler Kıbrıs şehitlerini biliyorsunuz. Kıbrıs şehitlerinde büyük bir Mango açıldı. dört katlı, onu biliyorsunuz. Mango'nun hemen yanındaki binanın birinci katı. Hemen zemin üstü Tırnak Lounge. Bilmeyenler için ben yine Instagram'ları falan aşağıya bırakacağım. D M'den her türlü soru sorabilirsiniz. Çok ilgililer. Her türlü. Ben sabah akşam rahatsız ediyordum. Bu kaşları yaptırdıktan sonra sağ olsunlar her seferinde bıkmadan usanmadan uzun uzun cevaplar verdiler. Her türlü sorunuza cevap vereceklerdir. O yüzden sıkıntınız olmasın. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz <laughs> onlara. Tırnak Lounge'ın aşağıya hesaplarını bıraktım. Yine eğer sorularınız varsa ve merak ettikleriniz varsa aşağı yorum olarak bırakın. Ben bütün sorularınızı cevaplayacağım. İşlemle ilgili yani bence bu işlemin hani kadın yaptırır mı erkek yaptırır mı? Kadın erkeği yok. Eğer yaptırmak istiyorsanız kaşınızdan memnun değilseniz yaptırın. Eğer buradan sesleniyorum, kaşımı yaptırdım. İlk isteğim gerçekleşti. Eğer burnumu yapmak isteyen, üst dudağıma dolgu yapmak isteyen, diş estetiği yapmak isteyenler varsa teklifleri açığım. Sene sonuna kadar buradan Seren Serengil olarak <laughs> çıkmak istiyorum. Söyleyecek başka bir şeyim kalmadı. Söylediğim gibi Ali Rıza iki bin on yedi koduyla Tırnak Lounge'dan bu işlemi beş yüz liraya yaptırtabiliyorsunuz. Sizleri çok ama çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel kaşlara sahip olun. Hoşça kalın.